Gençler mühendislik fakültelerine büyük umutlarla kayıt olmaya devam etmekte, mezuniyet sonrasında ise işsizlik çıkmazına düşmektedir. EMO tarafından yapılan Krizin EMO üyesi mühendisler üzerindeki etkisi isimli araştırmaya göre ne yazık ki her 3 mühendisten biri işsizlik kıskacındadır. Özellikle genç mühendisler açısından işsizliğin kritik bir boyut kazandığı görülmektedir. Her 10 işsiz genç mühendisten 5'i bir yıldan az, 4'ü bir yıldan fazla, biri ise 2 yıldan fazla zamandır işsizdir. Erkek mühendislerde işsizlik oranı %30 olarak görülmekteyken kadın mühendislerde bu oran maalesef %42.2'lere çıkmaktadır. İşsizlik oranının %27'lere dayandığı, işsiz sayısının 10 milyon kişiye ulaştığı bir ülkede yakın zamana kadar itibarlı ve iyi gelirli olarak düşünülen mühendislik iş kolunda eğitim görenlerin işsizlik oranındaki rolü maalesef ortadadır. Ülkemizin teknolojik gelişiminin önünün açılması için bilim ve aklın öncülüğünde stratejik planlamalar yapılması ve politikalar üretilmesine ihtiyaç vardır.